Güzel İstanbul'umuzun güzel sahillerinden Maltepe'de yeni bir hayat başlıyor. Avrupa'nın en büyük yaşam, spor ve eğlence merkezini burada Maltepe sahilinde kuruyoruz. Mavinin yeşille buluştuğu baş döndürücü bir yer. Toplam 1.200.000 metrekare. Yeşile ayrılan alan 690 bin metrekare. Ormanda yürümenin, ormanda koşmanın, ormanda bisiklete binmenin boyutlarını değiştiren bir yer. 1 milyon kişinin buluştuğu 130 bin metrekarelik miting ve etkinlik alanıyla konserin, eğlencenin, aktivitenin ve mitingin boyutlarını değiştiren bir yer. 13.570 metrekare bisiklet ve BMX parkuru. 8.162 metrekare kaykay pisti. 2 futbol halı sahası, 5 tenis kortu, 8 basketbol sahası, 4 voleybol sahası, 2 mini golf alanıyla spor anlayışını değiştirip dönüştüren bir yer. Sörfü, yelkeni ve kano yarışlarıyla su sporlarını heyecana dönüştüren bir yer. Eğlence adası, macera parkı, arkeoloji parkı ve çocuk dünyasıyla çocukların hayal güçlerini dönüştüren bir yer. 8000 metrekare bilim parkı, 6500 metrekare model araç pisti, 1565 metrekare model gemi havuzu, 3 helikopter pistiyle tutkuları eğlenceye dönüştüren bir yer. 4600 kişilik amfitiyatrosuyla konser ve oyun seyretme anlayışını değiştiren bir yer. Spor, eğlence, kültür ve sanat burada buluşuyor. Maltepe, Anadolu yakasının yeni cazibe merkezi oluyor. Biz kuruyoruz, siz keşfedin ve tadını çıkarın. Daha yapacak çok işimiz var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş.